Hoş geldiniz, hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz tarih severler, hoş geldiniz imtiyazlı insanlar. Bütün Türk Turan dünyasına buradan saygılarımı sunarım. Saygılarımı sunarım. Bugün e, programımızın konusu, programımızın konusu Türk Turan tarihine hizmet edenler. Türk Turan tarihine hizmet edenler. Daha önce söylemiştik, daha önce bahsetmiştik. Bu serimiz devam edecektir. Bu serimiz devam edecektir. Çünkü çok sayıda, çok sayıda bu uğurda, Türk Turan uğrunda canını feda etmiş insanlarımız vardır. Vardır. Büyük hizmetlere dokunmuş, büyük, değerli insanlarımız vardır. Bizim görevimiz, bizim görevimiz bunların hepsini, bu insanların hepsini teker teker, teker teker hepsini anacağız. Anacağız. Olmazsa olmazımızdır. Olmazsa olmazımızdır. Bu insanlar, bu insanlar, bu muhteşem insanlar değerleri için yaşamışlardır. Türk Turan için yaşamışlardır. Türk Turan için. Hep ötelenen, hep örselenen Türk Turan'ı yüceltmek için, yüceltmek için ellerinden gelen her şeyi yapmıştır bu insanlar. Bu insanlar. Yani dört yüz sene boyunca, dört yüz sene boyunca unutulan Türk, Turan, bunlar, bu insanlar, bu ulu insanlar ellerinden geldiği kadar, güçlerinin yettiği kadar dünyanın neresinde olursa olsun muhakkak bu uğurda, bu uğurda hizmet vermişlerdir. Hizmet vermişlerdir. Bu ulu insanlar. Bana göre bunlar olur. Ulu insanlardır. Hayatta hiçbir şeye tamah etmemişlerdir. Paraya, pula tamah etmemişlerdir. Mert insanlardır. Mert insanlardır. Kimisi parasız ölmüştür. Asla, asla kimseye boyun eğmemişlerdir. İşte Türklük budur, Turan budur işte. Kimseye boyun eğmezsin. Asla kimseye tamah etmezsin. Ocu bucu olmazsın. İnsan olursun, insan. Vicdanlı olursun. Vicdanlı olursun. Bugünkü konumuz, bugünkü konumuz onlardan birisi. Bu ulu insanlardan bir tanesi. Türk tarihine hizmet eden o büyük insanı anacağız. Anacağız. Geliyoruz, geliyoruz. Gözümüzü takalım, yolumuza bakalım. Bugünkü konumuz, bugünkü konumuz Halil Paşa. Halil Kut Paşa. Halil Kut Paşa.
bin sekiz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğmuştur. Enver Paşa'nın amcasıdır. Enver Paşa'nın amcasıdır. Ve Enver Paşa'dan iki yaş büyüktür. Ve Enver Paşa'dan iki yaş büyüktür. Lakabı, lakabı Kutül Amare kahramanı olarak bilinir. Kutül Amare kahramanı olarak bilinir. Harp Akademisi'nde, Harp Akademisi'nde Atatürk'le beraber aynı sınıfta okudular. Aynı sınıfta okudular. Daha sonra, daha sonra İttihat Terakki Fırkası'na girdi. Daha sonra İttihat Terakki Fırkası'na girdi. Birinci Dünya Savaşı'nda Birinci Dünya Savaşı'nda General e, Townshend, Townshend komutasındaki komutasındaki İngiliz kuvvetlerini esir aldı. Birinci Dünya Savaşı'nda General Townshend komutasındaki İngiliz kuvvetlerini esir aldı. Ardından, ardından Irak askeri valiliğine getirildi. Irak askeri valiliğine getirildi. Götz, Götz Paşa'nın ölümünden sonra, Götz Paşa'nın ölümünden sonra altıncı Ordu Komutanlığı'na atandı. altıncı Ordu Komutanlığı'na atandı. Mondros Mütarekesi, Mondros Mütarekesi ardından İstanbul'a dönmek zorunda kaldı. Kaldı. Ve diğer ve diğer İttihatçılarla İttihatçılarla beraber Bekir Ağa bölüğüne kapatıldıysa, kapatıldıysa da kapatıldıysa da Yahya Kaptan tarafından kaçırıldı. Yahya Kaptan tarafından kaçırıldı. Sivas'a giderek Sivas'a giderek Heyeti Heyeti Temsiliye Başkanı Heyeti Temsiliye Başkanı Atatürk'le görüştü. Atatürk'le görüştü. Buradan buradan Azerbaycan'a giderek buradan Azerbaycan'a giderek Enver Paşa ve kardeşi Nuri Paşa'yla görüştü. Enver Paşa ve kardeşi Nuri Paşa'yla görüştü. Kurdukları kurdukları İslam ordusuyla İslam ordusuyla Ermenilere karşı Ermenilere karşı savaştı. Bu arada bu arada Ankara hükümeti Ankara hükümeti adına Moskova yönetimi ile görüştü. Bu arada Ankara hükümeti adına Moskova yönetimi ile görüştü. Sovyetlerin Sovyetlerin Ankara Ankara adına gönderdiği külçe altı, külçe altınları külçe altınları Türkiye'ye getirdi. Türkiye'ye getirdi. Ben daha önce bir şeyde bahsetmiştim galiba. Ee, Daha önce bir yayında bahsetmiştim. Ee, son Timur'un torunu, yani Timur'un torunlarından Timur'un hazinesi Tiflis'e gelmişti. Tiflis'e gelmişti. Bu hazineye Ruslar, yani o zamanki Bolşevikler el koymuştu. El koymuştu. El koymuştu. İşte bu yüzde sekseni Ruslar almıştı. Ruslar almıştı yani. Bu Timur'un, Emir Timur'un, Emir Timur'un, Başbuğ Timur'un hazinelerini Ruslar almıştı. Sadece bize silah verdiler. Bunun silah verdiler. Yüzde yirmisini bize verdiler. Yüzde yirmisini. Son Buhara Hanı, son Buhara Hanı'nın oğlu bunu çok güzel açıklamıştır. Bunu kendisi çok güzel açıklamıştır. Tavsiye ederim, bakarsınız. Tavsiye ederim, bakarsınız. Son Buhara Hanı'nın oğlu. Sovyetlerin Ankara adına gönderdiği külçe altınları Türkiye'ye getirdi. Enver Paşa Türkistan'da Türkistan'da Sovyet yönetimine karşı yönetimine karşı e, savaş başlatılınca başlatılınca Rusya'yı terk ederek Rusya'yı terk ederek Almanya'ya yerleşti. Almanya'ya yerleşti. bin dokuz yüz yirmi iki yılında bin dokuz yüz yirmi iki yılında Kurtuluş Savaşı'ndan sonra hükümetin izniyle hükümetin izniyle İstanbul'a yerleşti. İstanbul'a yerleşti. Ee, ve bin dokuz yüz elli yedi yılında İstanbul'da öldü. Ve bin dokuz yüz elli yedi yılında İstanbul'da öldü. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Halil Paşa'nın Halil Paşa'nın anıları anıları Bitmeyen Savaş olarak yayınlandı. Bitmeyen Savaş olarak yayınlandı. Ve buradan ve buradan kısa bir alıntı yapıyoruz. Ve buradan kısa bir alıntı yapıyoruz. Irak Ordusu Komutanı Irak Ordusu Komutanı Halil Paşa Halil Paşa Kutuli Amare Kutuli Amare Savaşı'ndan sonra şunları söylemiştir. Şunları söylemiştir. Aslanlar, aslanlar, bütün Türklere şeref ve şan. Bütün Türklere şeref ve şan. İngilizlere, İngilizlere kara meydan, kara meydan olan şu kızgın, şu kızgın toprağın güneşli semasında, semasında şehitlerimizin ruhları, şehitlerimizin ruhları sevinçle gülerek uçarken, uçarken ben de, ben de hepinizin pak alınlarınızdan öpüyorum. Öpüyorum.
Ordum gerek Kut karşısında, Kut karşısında, gerekse Kut'u kurtarmaya gelen ordular karşısında, ordular karşısında. Bu kısmı tekrar okuyoruz. Tekrar okuyoruz. Bu şanlı Türk'ün tarihidir. Muhteşem tarihidir. Bunu herkes bilecek. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Halil Paşa'nın anıları Bitmeyen Savaş olarak yayınlandı. Kısa bir alıntı. Irak ordusu komutanı Halil Paşa Kutulu Amare Sava-, Kutulu Amare Savaşı'ndan sonra şöyle demiştir. Aslanlar, bütün Türklere şeref ve şan, İngilizlere kara meydan olan şu kızgın toprağın güneşli semasında şehitlerimizin ruhları sevinçle gülerek uçarken ben de hepinizin pak alınlarından öpüyorum. Pak alınlarından öpüyorum. <clears throat> Cümlenizi, cümlenizi tebrik ediyorum. <clears throat> Ordum gerek Kut karşısında, gerekse Kut'u kurtarmaya gelen ordular karşısında, ordular karşısında üç yüz elli subay, üç yüz elli subay ve on bin erini şehit vermiştir. üç yüz elli subay ve on bin erini şehit vermiştir. Bugün e, vermiştir. Buna karşılık, buna karşılık bugün Kut'ta on üç general, on üç general, dört yüz, dört yüz seksen bir subay ve on üç bin üç yüz er teslim alıyorum. on üç bin üç yüz er teslim alıyorum. Bu teslim aldığımız orduyu, bu teslim aldığımız orduyu kurtarmaya gelen, kurtarmaya gelen İngiliz kuvvetleri, İngiliz kuvvetleri otuz bin, otuz bin zayiat vererek, otuz bin zayiat vererek geri dönmüşlerdir. Geri dönmüşlerdir. Şu iki farka bakınca, şu iki farka bakınca cihanı, cihanı hayretlere düşürecek kadar, düşürecek kadar büyük bir fark görülür. Büyük bir fark görülür. Tarih bu olayı, tarih bu olayı yazmak için kelime bulmakta müşkülata uğrayacaktır. Müşkülata uğrayacaktır. İşte Türk sebatinin, işte Türk sebatinin İngilizlerin, İngiliz'in inadını kırdığı birinci zafer Çanakkale'de, birinci zafer Çanakkale'de, ikincisi burada, burada görürsünüz demiştir Halil Kut.
Halil Kut. Tekrar okuyoruz bu kısmı. üç yüz elli subay ve on bin erini şehit vermiştir. Buna karşılık bugün Kut'ta on üç general, dört yüz seksen bir subay ve on üç bin üç yüz er teslim alıyorum. Bu teslim aldığımız orduyu kurtarmaya gelen İngiliz kuvvetleri otuz bin zayiat vererek geri dönmüşlerdir. Şu iki farka bakınca, şu iki farka bakınca cihanı hayretlere düşürecek kadar, düşürecek kadar büyük bir fark görülür. Büyük bir fark görülür. Tarih, tarih bu olayı yazmak için, yazmak için kelime bulmakta, kelime bulmakta müşkülata uğrayacaktır. İşte Türk sebatının İngiliz inadını, İngiliz'in inadını kırdığı birinci zafer Çanakkale'de, ikincisini burada görürsünüz demiştir Halil Kut. Halil Kut. İşte böyle. İşte böyle. Halil Paşa, Halil Paşa daha sonraları, daha sonraları e, bugünkü bizim şeyde e, İstanbul Haliç'te, Haliç'te barut fabrikası var. Barut. Barut fabrikasında orada yöneticilik yapmıştır. Gitmiştir, o fabrikayı korumuştur. Haliç. Burası benim göz bebeğimdir demiştir. Benim burası göz bebeğim demiştir Halil Paşa. Ama şöyle bir olay olmuştur. Şöyle bir olay olmuştur. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Haliç'teki o mühimmat deposu, o barut deposu, barut fabrikası, yani bütün hepsi iç içe olan bir şeydi yani. Hepsi iç içe olan bir şeydi yani. Fabrika bir gece vakti yanmıştı. Bir gece vakti yanmıştı. Halil Paşa, Halil Paşa gözlerine yaş akarak böyle isyan etmişti ya. İsyan etmişti. Acaba bu fabrikayı kim yakmıştı ya? Bakın. bin dokuz yüz kırk dokuz. bin dokuz yüz kırk dokuz. Namusumuzu yaktılar, namusumuzu. bin dokuz yüz kırk dokuz. Bu konular deri konulardır. Derin konulardır. Halil Paşa, Halil Kut Paşa, Türk Turan tarihimize, tarihimizde altın harflerle geçecek bir insandır. Bir insandır. Yokluklar içinde yaşamıştır. Yokluklar.
İşte Türklük böyle bir şeydir yani. Türklük böyle bir şeydir. Kimse minnet etmez yani. Kimse açıktan ölür, açlıktan ölür, kimse minnet etmez yani. İşte böyle insanlardı bunlar. Doğru, mert, yürekli, tamah etmeyen insanlar. Türklük budur işte. Özü budur, töresi budur. Geleneği budur, göreneği budur. Ama Halil Paşa fazla konuşulmaz. Halil Paşa fazla konuşulmaz. Ama Halil Paşa neyin ne olduğunu çok iyi bilen bir insandı ya. Neyin ne olduğunu çok iyi bilen bir insandı. Ne diyelim? Işıklar içinde yatsın. Işıklar içinde yatsın bu ulu insan. Bize çok şeyler katmıştır. Çok şeyler katmıştır. Ve özellikle İngilizlere. İngilizlere düşünün. Çanakkale Savaşı'nda Atatürk'ün verdiği, verdiği birinci zaferden sonra Halil Paşa on üç bin üç yüz İngiliz askerini esir almıştır. Subaylarla beraber, generalle beraber. Ama kimse konuşmaz ya. Kimse konuşmaz yani. otuz bin kişi karşı taraf zayiat vermiştir. Zayiat vermiştir. İşte bunlar bizim tarihimiz. Bu tarihimizi her zaman anlatacağız. Değil mi? Olmazsa olmazımız yani. Çocuklarımıza. Çocuklarımıza Halil Paşa'yı anlatacağız yani. Anlatacağız. Neler yapmış? Neler yapmış ya? Bu muhteşem insan. Bu muhteşem insan. Çünkü bunların Türklükten, Turan'dan başka hiçbir şey yoktu bunların. Çünkü örselenmiştik. Örselenmiştik, ötelenmiştik. Yok edilmeye çalışılan bir toplumduk biz. Türk toplumu, Osmanlı'da. Bunlar onu çok iyi bilen insanlardı ya. Çok iyi bilen insanlardı. Sözde imparatorun ismi Türk ismi ama içinde Türk yok ya. Türk yoktu. Nadiren. Nadiren. Ama bunlar çok iyi biliyorlardı yani. Atatürk ve ekibi bunu çok iyi biliyorlardı. Çünkü tarih bilen insanlardı bunlar. Tarih. Türk tarihi bilen insanlardı yani. Dedim, hep örselendik, hep örselendik ya. Lan üç. Kurucu üyesin ya. Kurucuyuz ya. Temeliz lan. Sinirlenmeyeyim, sinirlenmeyeyim, sinirlenmeyeyim. Ama dedim ya, geliyoruz ulan gümbür gümbür. Gümbür gümbür geliyoruz yani. Bu ulu insanlara, ulu insanlara saygımız sonsuzdur yani. Onlar hep yüreğimizdedir, yüreğimizde.
Değerli insanlar bunlar. Bunlar yüreğimizdedir, yüreğimizde. Canlarını verdi bu insanlar. Neler verdiler. Ama şu bir şey tamah etmediler. Nereye giderlerse gitsinler, ne harcar yapar, yazarlardı kenara. Bu ülkemin parası. Kuruşu kuruşuna yazarlardı bu insanlar yani. Gerekirse evindeki eşyayı satardı bu insanlar ya. Öyle insanlar işte. İnsanoğlu insandı bunlar işte. Bunlar konuşulmaz yani. Bunlar konuşulmaz. Bunların namuslu, mertliği, yürekliliği, insanlığı. Gece geldi ki Halil Paşa'mızı andık. Halil Kut Paşa'mızı. Tekrar diyoruz. Tekrar ışıklar içinde uyusun. Işıklar içinde uyusun. Bu ulu insan, ulu insan ve büyük ulularımızı hiçbir zaman için unutmuyoruz. Unutmuyoruz. Ee, dedim ya, bunlar bizim değerlerimizdir. İnsanoğlu değerleriyle yaşar. İnsanoğlu değerleriyle yaşar. Bu değerlerimizi hep beraber hep beraber sahip çıkacağız. Sahip çıkacağız. Onlar bizim yüreğimizdedir, yüreğimizde. Ben bunu söylemek için bugün yayınımızı yaptım. Halil Paşa için. Ee, başka bir yayında görüşmek üzere. Ben burada hepinize çok e, saygılarımı sunuyorum. Bütün Türk Turan dünyamıza. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. İmtiyazlı insanlar. İmtiyazlı insanlar. Hoşça kalın.